Yine ekonomi gündemiyle devam edeceğiz. Amerikan Hazine Bakanı Janet Yellen dikkat çeken bir açıklama yaptı. Yüksek gelirlilerden, yani zenginlerden yüksek vergi alınmasını öneriyor. Bu öneriye kim ne diyor? Ciner Medya Grubu Washington temsilcisi Ali Çınar'la konuşacağız. Merhabalar, günaydın size, hoş geldiniz.
Hoş bulduk Afşin Hanım, iyi yayınlar diyorum.
Teşekkürler. Nedir tepkiler bu fikre?
Evet, aslında Amerika Birleşik Devletleri'nde enflasyonla mücadele Amerika'nın ilk ana gündeminde ve Biden'ın da ilk ana gündeminde ve Amerika Birleşik Devletleri'nde enflasyonu düşürme yasası geçen ay geçmişti ve burada da Başkan Biden'ın istediği zenginlerden ve büyük şirketlerden vergi alımı konusunda yasada bir madde var. Bu maddeye baktığımızda en az %15 kurumlardan askeri vergi alınması konusunda Yellen dün Detroit'te bir açıklama yaptı ve adil, eşit olacak vergi sistemi tekrar getiriyoruz açıklamasında bulundu. Yüksek gelirliler ile şirketlerin vergi oranlarındaki tarihi normlara dönmemiz gerekiyor açıklamasında bulundu ve biraz önce bahsettiğim yasada IRS'e, yani Amerikan Hazine Bakanlığı'na 80 milyar dolarlık bu konuda çalışma yapması için de kaynak ayrılacak. Peki bu kaynakta ne var? Yellen bundan da bahsetti. Yaklaşık 80 milyar dolarlık bu bütçede vergi denetimiyle beraber yaklaşık 400 milyar dolarlık hazineye bütçe artısı getirilmesi bekleniyor. Yani vergi kaçırma ve vergi açığının kapatılması konusunda da aslında dün Yellen açıklama yapmıştı. Ve genele baktığımızda Yellen ekonomideki toparlanmanın iyi olacağını ve Trump dönemindeki 2017'de vergi indirimlerinin tam tersine zenginlerden ve kurumlardan yüksek vergi oranları alınacağı sözünü verdi. Zaten bunun bir kısmı da enflasyonu düşürme yasasında geçmişti ve Biden yönetiminde artık bunu uygulayacak. Tabii piyasalarda ve bilhassa kurumlarda bu hoşnutsuzluk var. Cumhuriyetçi kanat da tepkili açıkçası ama genele baktığımızda Biden yönetiminin böyle bir karar aldığını söylüyoruz. Şunu da eklememde fayda var Afşin Hanım. 400 bin doların altında gelir yapan kişilerin vergi denetimi de olmayacak. Yani ağırlıklı 400 bin doların üzerindekiler üzerinde IRS bir ciddi vergi denetimine başlayacak ve böylece de 400 milyar dolarlık ek bir kazanç bekliyor Biden yönetimi 10 yıl içinde.
Bu vergi konusu Amerika'da hep siyasetin gündemindedir. Demokrat Parti, Cumhuriyetçiler farklı yaklaşımlar sergilerler. Bu açıdan da değerlendirir misiniz? Yani işin siyasi boyutu nasıl konuşuluyor, tartışılıyor?
Açıkçası çok politize olmuş durumda. <coughs> Sizin de dediğiniz gibi Cumhuriyetçiler geldiğinde tamamen farklı bir vergi politikası. Demokratlar geldiğinde ise bilhassa fakir ve orta kesime daha çok düşünen, vergileri zenginlerden alan bir sistem içinde yürütülüyor. Ve şu anda Başkan Biden yönetiminde ama 2024'te yeni bir Cumhuriyetçi başkan gelirse bu vergi programı tekrar kaldırılabilir. Yani kongrede müthiş bir mücadele var. Hatta 8 Kasım kongre ara seçimlerinde çoğunluğu Cumhuriyetçiler alırsa Biden'ın attığı adımları engellemek için de bazı yeni yollar aranabilir Cumhuriyetçi senatörlerin açıklamalarıyla. O nedenle siyasi politize olmuş bir konu olarak da devam edecek gibi görünüyor. Ama net olan Amerika Birleşik Devletleri'nde %8.5 enflasyon oranıyla 3.7 işsizlik oranıyla sıkıntılar devam ediyor. Ekonominin toparlanması anlamında da Fed'in gelecek hafta yapacağı 20-21 Eylül'de yapacağı toplantıda Fed'in kesin faiz artışı yapması bekleniyor. Yani hem Biden yönetiminin attığı adımlar hem Fed'in atacağı adımlar bekleniyor. Ama vergi konusu spesifik olarak tamamen politize olmuş ve yıllardır süregelen tartışmaların göbeğinde Washington DC bu konuda.
Çok teşekkürler Ali Çınar aktardığınız bilgiler için. Enflasyonla mücadele, ekonomi gündemi Amerika'da siyasette derinden etkiliyor. Bu etkileşim devam ediyor daha doğrusu. Bunun detaylarını konuştuk.